Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili Kova burçları. Bu videoda bir aşk açılımı yapacağız. Genel bir aşk açılımı olacak. Klasik kadim tarot geleneğini kullanarak geçmiş enerjileri, şimdiki enerjileri ve gelecek enerjileri okuyacağız sizler adına. Güneş burcunuz Kova olabilir, yükselen ve ay burçlarınız da Kova ise bu açılımı dinleyebilirsiniz. Geçmişi sorarken geçmişte ne yaşandı şeklinde değil ama geçmişten bugüne getirdiğim enerjiler neler, bunları soracağız. Şu an evrene yaydığım frekans nedir? Romantik ilişkiler yönünden bununla devam edeceğiz. Ve bu enerjiler bu şekilde devam ederse olası gelecek bizim yönümüzden nasıl şekillenir, bunları soracağız. Olası gelecek yönünden de gördüğümüz şeyler kesin olarak böyle gerçekleşecek diye bir şey yok. Tarot bir enerji okumasıdır, size farkındalık sağlar daha ziyade. Yani söylemek istediğim şu: frekansınız değişirse, enerji alanınız değişirse, kendinize çektiğiniz olaylar ve durumlar da değişeceği için gelecek de değişebilir. Bu nedenle kesin şu olacak, kesin bu olacak dememiz mümkün değil. Bu sadece bir tahmin. Olası gelecek yönünden mevcut enerjiler bu şekilde devam ederse ne olur şeklinde. Düşünün bunu da. Evet. Açılıma başlamadan önce her türlü desteğiniz benim için çok kıymetli. Beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız, bugüne kadar beğenen, yorum yapan ve abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da desteklerinizi bekliyorum. Ve açılımımıza başlayalım. Sevgili Kova burçları adına, beni izleyen ve dinleyen kolektif adına en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum ve kartlarımı açıyorum. Bakalım geçmiş enerjiler nedir sevgili kovalar? Bir aziz kartı geldi. Geçmişle gelecek arasında bir çatışma, gelenekler, değerler ve benzeri bununla alakalı bir kart. Geçmiş üzerine biraz düşünüyor olabiliriz. Geçmişi etik yönden ve ahlaki yönden sorguluyor olabiliriz. Belki size yapılan bir kısım haksızlıklar varsa, eğer ben bu haksızlıklara neden uğradım geçmişte dediğiniz bir çatışmalı enerji söz konusu olabilir. Evet, bakacağız devamında gelen kartlar ne söylüyor. Evet, bir bahçe ve kapı kartı. Evet. Geçmişi bırakma ve geleceğe gitme yönünde bir adım var gibi sizler yönünden, ama geçmişte önce bir hesaplaşma enerjisi içindeyiz sanki. Geçmişi hani böyle şapkamızı önümüze koyup düşünüyoruz gibi hissediyorum.
Ama sürekli sürekli bunu düşünüp de hani, e, kaygılanmak noktasında değil, daha ziyade bu geçmiş enerjileri nasıl şifalandırırım? Geçmişte yaşadığım bu ilişkilerdeki etik ve ahlaki sorunlar nelerdi? Ya da şu anlamda söylüyorum tabii ki ahlaki ve etik sorunlar derken taraflarının birbirine, birbirlerine karşı tutumları noktasından. Benim hatalarım nelerdi? Karşı tarafın hataları nelerdi? Bu konularda belli bazı e, düşünsel süreçler işletiyor olabilirsiniz ve yanında bir bahçe ve kapı kartıyla geldi. Bakın bahçedeki bu insan şu anda konfor alanında olan bir insan. Ama bu bahçeden çıktığında onun için daha büyük, daha geniş, daha farklı fırsatlar sunan bir alanda mevcut. O henüz bu bahçeden çıkmamış. Henüz biraz daha e, geçmiş konusunda bir takım hesaplaşmaları var. Bu bahçeden çıkacak, bu sınırsız olanakların olduğu, sınırsız potansiyellerin olduğu dünyaya adım atacak ama öncesinde sadece biraz düşünüyor. Ve Venüs Retrosu'yla geldi. Yani retroda olduğunda enerji biraz içe döner. Venüs biliyorsunuz aşk, sevgi, zarafet ve benzeri bu temaları taşıyan iyicil bir gezegendir, hayırsever bir gezegendir. Retroda olduğunda bazen gecikmeli çalışabilir ya da geçmişten gelen bir takım problemlerin tamamlanması gerektiği enerjisini hissettirebilir. Zaten burada geçmişe yönelik bir düşünce aşamasında olduğunuzu söylemiştim. Bir takım değerlendirmeler, özellikle etik, ahlaki olarak birbirimize davranışlarımız nasıldı şeklinde hem kendinizi hem karşı tarafı değerlendirme. Tamam, artık buradan çıkacağım enerjisi de var. Biraz daha yeni olanaklara kendimi açacağım dediğiniz bir enerji var ama Venüs Retrosu'yla birlikte önce geçmişten gelen bu enerjilerden bir çıkmam lazım. Yani önce bu problemleri bir çözmem, tamamlamam lazım. Sonrasında geleceğe adım atacağım dediğiniz bir enerji. Ya güzel geldi aslında burası, sevdim. Şimdi bu e, bahçeden çıktığınızda bakın otuz sayısıyla birlikte üç sayısı sınırsız olanaklar, büyüme, gelişme ve benzeri bu an, anlamları taşır. on sayısı ise tamamlanmadır. Öyle söyleyeyim. O tamamlanmayı yaşayacağım, bana beklediğim, istediğim tamamlanmayı yaşatacak olanaklar sınırsız. Sadece harekete geçmem gerekiyor. Geçmişten gelen tamamlanması gereken bir takım enerjiler var. Evet, devam edelim açılıma. Bakalım. Biraz daha netleşir zaten açılım devam ettikçe enerjinizde. Şu anki enerjimiz nedir? Sevgili Kova burçları adına soruyorum. Şu an romantik ilişkiler yönünden içinde bulunduğumuz frekans ne yönde?
Evet, bir para şövalyesi. Tamam, güzel. Para şövalyesinde de harekete hazır bir insan vardır dedim ya, hani e, siz de sanki o kapıdan çıkacaksınız artık. O konfor alanınızdan çıkıp yeni fırsatlara kendinizi açacaksınız, yeni gelişmelere kendinizi açacaksınız. Önünüzde de gerçekten sınırsız güzel potansiyeller var. Size duygusal tamamlanmayı ve aynı zamanda belki maddi olarak da, yani bu dünyada elle tutulabilir, gözle görülebilir gelişmelerden bahsediyorum. O stabiliteyi de sağlayacak bir ilişki. Stabilite dedim, dört sayısıyla mutlu aile geldi. Bu bu gibi olanaklar önünüzde gerçekten açık. Sadece zamanını bekliyorsunuz. Ve buna da inanıyorsunuz. Evet, Satürn retrosu geldi. Şimdi dedim ya, burada önünüzdeki olanaklar sınırsız. Gerçekten e, kısmetiniz açık baktığım zaman. Sadece o geçmişle olan hesaplaşmanızı kapatmanız gerekiyor. Nasıl olacağı bazılarınız için şu şekilde olabilir. Bakın, geçmişten gelen bir insanla yeni bir birliktelik kurma, ilişkinin formunu değiştirme. Bazılarınız için de geçmişteki o insanla artık hesaplaşmalarınızı veya sadece bir insan olmak zorunda değil, ilişki formlarıyla olan hesaplaşmalarınızı bitirmek. Artık bu noktaya gelmişsiniz. Zamanını bekliyorsunuz. Para şövalyesi hareket enerjisidir. Ee, yakın zamanlarda, belki şu anlarda da, şu anda da yavaş yavaş bir hareketlenme oluyor olabilir hayatınızda, ilişki ve aşk yönlerinden. Ama biraz daha yavaş ve emin adımlarla ilerleme noktasındasınız. Ve mutlu aile geldi burada. dört sayısı, yani e, üç sayısındaki o olanakların biraz daha disiplinize edilmesidir ve yanında Satürn retrosuyla beraber geldi. Satürn de zaten düzenin, disiplinin ve sabrın gezegenidir. O sabrı gösterdiğinizde, gösterdiğinizde size bu dünyadaki ödülünüzü verecektir zaten. Sadece biraz sizi sınar. Şimdi retro olduğunda enerji biraz içe dönüyor, biraz gecikmeli çalışıyor demiştim. Yani geçmişteki o hesaplaşmanızı, geçmişteki o şeyleri verdiğinizde, sınavları verdiğinizde, buradan çıktığınızda gerçekten size stabiliteyi sağlayan, belki aileniz gibi hissettirebilecek olan bir ilişki gelecek. Sadece o geçmişi bir kapatalım artık. O şekilde geldi burası ve para şövalyesiyle de zaten yavaş ama emin adımlarla ilerleyecek olan bir süreç var. İlerleyen bir süreç var. Bu süreç sizi gayet stabil, aileniz gibi hissettiren bir ilişkiye evrilebilir veya gerçekten bir aile kurma noktasına gelebilirsiniz.
Bu şekilde yorumladım. Peki gelecek enerjiler yönünden sevgili Kova burçları adına kartlarımız bize ne söyler? Evet, kılıç altılısı ve destenin altında bakın bir dünya kartı var. Açıklayacağım şimdi hepsini beraber. Çok güzel. Sonunda artık geçmişte hesaplaşmamız bitiyor. O karmayı kapatıyoruz. Geçmişte size haksızlık yapıldıysa veya sizin de haksızlık yaptığınız durumlar varsa birilerine sanki artık o hesaplaşma dönemi bitiyor ve tamamen geçmişi arkamızda bırakıp yeniye doğru ilerliyoruz. Destenin altında bir dünya kartı var demiştim. Ve bakın bu desteden de bir dünya kartı çektim. Enerji gerçekten böyle bir şey. Ve bütün kartlar baktığınız zaman geçmişi arkada bırakma yönünde geliyor aslında sizin adınıza. Neptün, evet. Çok güzel geldi burası. Bakın Neptün nedir? Neptün hayaller, on ikinci balık burcu. Hayallerinize ulaşma noktasında geçmişte yaşadığınız bir takım deneyimler size engel oluyor olabilir. Ama en nihayetinde gelecekte bunları arkanızda bırakacaksınız. Ama bu geçmişin size engel olması neden biliyor musunuz? Tamamlanması gereken bir şeyler var sanki. Eğer size haksızlık yapan bir insan varsa veya dediğim gibi o dengelerin şaştığı bir ilişki formu veya bir insan varsa <clears throat> sanki öncesinde bununla tam olarak hesabınızı kapatma var. O defteri artık dürme var. Geçmiş defterler dürülecek. Geçmişi arkamızda bırakacağız. Belki geçmişten gelen bir insanla tekrar bir araya gelme olabilir bir kısmınız için. Diğer bir kısmınız içinse tamamen geçmişi arkada bırakıp dünya kartıyla beraber Satürn'ün sınanmalarını, Satürn de bakın çünkü dünya kartıyla alakalıdır. Destenin altında da geldi demiştim. Satürn dünya kartıyla bağlantılıdır. Neden? Burada artık Satürn'ün sınanmalarından geçmiş ve hak ettiği zafere, mutluluğa ulaşan bir insan vardır. Sizde de böyle bir tema var. Geçmişle hesaplaşmanız ve o karmayı kapatmanız durumundaki kapatacaksınız.
Satürn'le birlikte, Satürn retrosuyla birlikte sanki bir dönem kapanıyor ve artık yeni bir dönem açılıyor. Dünya kartı hayallerimizin, isteklerimizin, sabırla sebatla olmasını beklediğimiz şeylerin bu dünyada tezahür etmesiyle de bağlantılı. Bu nedenle mutlu son kartıdır. Başarı kartıdır. Sizin de dilekleriniz, istekleriniz ki Neptün zaten hayallerle alakalı bir gezegendir, artık tezahür edecek. Artık engeller ortadan kalkıyor. Geçmişin bir takım blokajları kesinlikle ortadan kalkıyor. Düşünsel süreçlerinizde de artık bunlar geride kalıyor. Geçmişte bir takım dalgalanmalar yaşanmış, bu çok belli. Belki bir süre şansınız da yaver gitmemiştir ama almanız gereken dersler olduğu için, vermeniz gereken sınavlar olduğu için bu vermeniz gereken sınavları veriyorsunuz kararlılıkla ve güçle. Neden? Bakın, çünkü hem o çatışmalardan hem o sorgulamalardan geçtik. Hem de bahçe ve kapı kartıyla da beraber o konfor alanı, alanınızdan çıkmanız gerektiğinizi fark ettiniz. Yani bir aksiyon alma durumuna geldiniz ve para şövalyesiyle de birlikte gerçekçi bir biçimde, mantıki bir çerçevede ve olması mümkün olan şeyler üzerine yoğunlaştınız ve harekete geçmeye hazırsınız. Yani e, her ne kadar şanssızlıklar yaşansa da kendinizi sanki stabil bir durumda tutmayı başarmışsınız, güçlü bir irade göstermişsiniz. Satürn'ün istediği o iradeyi göstermişsiniz ve bunun neticesinde de artık ödülleri alma zamanı gelmiş sizin için. Böyle hissettim ben açılımın genelinden. Neptün'le ve Dünya kartıyla birlikte Neptün dediğim gibi hem on ikinci evle, bu yüzden de geçmişle alakalı hem de hayallerle alakalı, spiritüel bir yönü olan da bir gezegen. Hayalleriniz artık sanki gerçeğe dönüşüyor. Gelecek enerjilerde bu şekilde yorumladım. Evet sevgili Kova burçları, sizin açılımınız bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.